Kuba Mescidi. İslam'da inşa edilen ilk mescit, temeli Peygamberimiz tarafından mübarek elleriyle atılmış, binası muhacirler ve ensar tarafından yükseltilmiş ve Allah onun faziletini kıyamete kadar okunacak bir Kur'an ayetiyle açıklamıştır. O, ilk günden takva üzere kurulan mescit, içinde durup namaz kılmana elbette daha layıktır. Resulü Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise zaman zaman Kuba Mescidine giderek orada namaz kılardı. Genellikle cumartesi günlerini seçer ve ziyaretini teşvik ederdi. Mescidin fazileti ve içinde namaz kılmanın önemi hakkında birçok nebevi hadisi şerif bulunmaktadır. Bunlardan biri şöyledir. Kim evinde temizlenir, abdest alır ve Kuba Mescidine gelip orada bir namaz kılarsa, bu ona bir umre, ecri, sevabı kazandırır. İslam'da üç mescitten sonraki en büyük mescit, Ensardan Beni Amr bin Avf yurdunda yer almaktadır. Bugün Mescid-i Nebevi'ye üç kilometre uzunluğunda bir yaya yoluyla bağlıdır. Medine halkı ve ziyaretçileri, Peygamberimizin sünnetine uyarak ve sevap kazanma isteğiyle buradan namaz kılmak ve ibadet etmek için burayı ziyaret ederler.